Merhaba.
Hoş geldin konseptin.
Ee, konseptim İzmir'de son günümüz tatilde kızlarla. Ee, aşağıda da bir parti var plajda. Hemen hazırlanmışız.
İzmir'de plajda.
Evet.
Bu mu konseptin?
Yani bu, evet.
Neslihan'cığım İzmir'de son günün ve e, kız arkadaşların aşağıda seni çağırıyorlar ve de oraya gidiyorsun. Ama alışverişte şöyle bir şey demişsin. Dubai'de son günüm. Dubai nereye, İzmir nereye? Şimdi
Sabahtan e, geldiğimden beri İzmir İzmir olarak aklımda kalmış. Bir de biraz e, araştırma da yaptım.
Dubai nasıl İzmir olarak kalabiliyor aklında?
<laughs> Dubai'yi hiç kusura bakmayın lütfen.
Görüyorsunuz ki kombinlerinizin konseptlerinizle ne kadar alakalı olduğuna çok dikkat ediyoruz. Özellikle ben bu konuda gerçekten hastalıklıyım. Ve sen Dubai'de böylesin, İzmir'de de böylesin. Evet, ikisi de sıcak, çok sıcak. Ama bunu nasıl yaparsın? Nasıl hata yapabiliyorsun? Fiyatlarını alayım.
Ee, sandaletlerim yüz elli T L. Takımım e, beş yüz doksan T L. Çantam, e, çantamın fiyatı da yüz T L. Takılarımı da son beş saniyede beş T L'ye aldım.
Biz Türkiye'nin en şık kadınını arıyoruz. Sen Türkiye'nin en şık kadını olabilecek bir yarışmacı değilsin. Teşekkür ederim. Hiç beğenmedim.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun.
Ee, Neslihan'cığım, halat sandaletlerin, sandalet mi terlik mi?
Şöyle, sandaletler.
Çok şık. Saçın, makyajın çok tatlı. Ama buraya daha farklı, daha canlı, daha beach, daha kumsalda yapılan partilere uygun beklerdim seni.
Çünkü Serdar'cığım çok güzel bir şey söylüyorsun. Ee, o beachlere indiğimiz zaman inanılmaz böyle oraya imza atan şıklıklar vardır.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Onun için tabii aynen öyle.
Ve dikkat çeker. Kendi tarzını ortaya koy. Yasemin'ciğim.
Neslihan. Giydiğin bu tık ben bu arada çok severim. Bu pantolon, e, hafif kumaşlar, üzerine gömlek, e, ipek saten, saf ipek. Çok severim. Tül iç gösterenine kadar çok severim. E, ama bunların da formları var. Bu e, giydiğin e, en kötü gösterecek e, kumaşlardan. Omuzlarını izleyince göreceksin. Hafif şöyle bir düşür mesela. Hani böyle bile bir e, daha yaşına, sana uygun ve havalı göründü. Ama zaten e, bu bu takımla içine giydiğin bu e, crop top e, hiç olmadı. Şık görünmüyorsun. Yani bu podyumun hakkı bu değil. İstediğimiz, görmek istediğimiz şey bu değil. Uzun giyebilirsin. Al bak uzun giydi kızlar. Aldılar babalar gibi puanlarını, oturuyorlar orada.
Neslihan'cığım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Olmadı.
Neslihan, Neslihan ne haber?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol kızım. Normal haline getir. O kadar hoş görünüyorsun ki. Ama konsept farklı. Gideceğin yer farklı. Bana başka bir yer için söyleseydin bu kıyafeti, aferin kız bir şeyler yapmaya çalışmış derim. Dubai'desin, bir kere pişik olursun çocuğum. Üstünde bununla.
Şöyle bir şey söyleyebilir miyim Uğurkan Bey?
Söyle.
Ee, aslında ilk başta o şekilde dediğimi ben unuttum. Ben hep İzmir'e <laughs> hep İzmir'e odaklandım.
Allah ya Rabbim ya.
Bir de <laughs> akşam çıkacağım ama esiyor.
İzmir'de de pişik olursun böyle.
Bir de hani sonbahara giriyoruz ya. O yüzden ceket aldım.
Akşam mıydı gidiyorsun?
Ceketi zaten çıkartırım. Bir de şöyle bu takımı beğendim. Bir de sürem çok az kalmıştı o an. Dedim hani güzel de durdu aslında. Beğendim. Ama
Tamam, ben de beğendim. Ama plaj partisi için yani birazcık çok daha <laughs> resmi kalmış, tamam mı? Olmaz be çocuğum.
Evet Neslihan'cığım. Hiç beğenmedim. Bir.
teşekkür ederim.
Neslihan'cığım iki.
Teşekkür ederim.
Bir.
Teşekkür ederim.
O plajda seni görünce bakarım. Niye buraya bu kıyafetle gelmiş? Halbuki başka yere çok şıktı, gidebilirdi derim. İki.
Teşekkür ederim.